Neresinden bakarsan bak magazin kokan bir VTR, her yerden bir magazin fışkırıyor. Çağatay'la Ece'yi konuşuruz belki ama Ece Sükan, Ece değil.
Sükan. Yok.
Bensu Soral'ı bir konuşalım.
Bensu Soral.
Şimdi Bensu'nun biliyorsunuz Hakan'la evliliği geçtiğimiz yıllarda çatırdamaya gitmişti ve sonra toparladılar.
Ben onları boşandı biliyordum mesela.
Günler falan alındı denildi ama yok, boşanmayacaklarının haberini zaten bana Hakan vermiş.
Evet.
Hakan benim sevdiğim de bir arkadaşımdır. İlişkilerini de çok destekledim, çok da severim. Fakat şimdi hasta olduğunu şu anda öğrendim. Kendisine de sordum, teyit ettim. Maalesef doğuştan bir kalp kapakçığı problemi varmış ve ameliyat olmuş. Fakat ameliyat Şubat'ta gerçekleşmiş, bir komplikasyon gerçekleşmiş. O da Mart'ta. O yüzden de biraz dikkat etmesi gereken bir süreçte.
Çok geçmiş olsun. Allah şifasını versin.
Çok çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Evet.
Evet, bu çok önemli bir şey.
Evet.
Geçmiş olsun. Bu da bir dizi finali gecesi.